Biz yüreklerimizi birleştirdik, yüreklerimizi. Eğer bir işi yaparken hizmet ettiklerinizi çok seviyorsanız yorulmak bilmezsiniz. Adana'yı hiç görmediği hizmetlerle buluşturduk. Adana başka, Adanalı da başka. Bir büyük hizmeti daha açmış olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hayırlı olsun.
Güç işte bu. Gençlerin gücü. Adana gibi Başkan Zeydan Karalar'ın en temel özelliği kendinden önce 2 liraya yapılan işi 1 liraya yapmak. İşte onun için Adana kazanıyor.
Köprü yapmak kolay bir iş değil. Genelde hükümetler köprü yapar. Ama Zeydan Başkan, CHP'li belediyeler gönülden gönüle köprü kurmak istiyoruz biz.
Sizler her şeyin en iyisine yakışırsınız. İki yakayı bir araya getirdi. Hayırlı uğurlu olsun.